Gençlik Senfoni Orkestramızın hikayesi aslında sanat eğitimini mahallenize getiriyoruz projesi kapsamında oldu. Kendi ekibimizin, arkadaşlarımızın bir hayaliydi. Başta o zamanki kültür müdürümüz, şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanı Volkan Aslan çok destek verdi. Bize güvendi ve önümüzü açtı.
İlk defa iki bin on yılında Ataşehir Belediyesi Çocuk ve Gençlik Orkestrası ile başladı aslında ilk hikayemiz. Bu orkestra biraz daha çağdaş halk müziği formunda bir orkestraydı. İlk başlangıcıyla beraber bir heyecanla başlandı. Hem çocuklar hem veliler motive oluyordu. İyi bir senfoni orkestrası oluşturma fikrine de sıcak bakmaya başladık. Bu sefer sadece kendi yetiştirdiğimiz öğrenciler değil, özellikle Ataşehir ilçesinde oturan ve bir şekilde enstrümanla tanışmış kişileri de keşfetmeye karar verdik ve bununla beraber dönemsel sınavlar açmaya başladık. Her sınav dönemimizde gelen başvuruların sayısı arttı. Hakikaten kendini geliştiren ve ispatlayan bir orkestra oldukça talep de artmaya başladı. Aslında orkestra, belediye yönetiminin desteği ve velilerin desteği, çocukların enerjisi ve şeflerimizin yoğun çabasıyla gerçekten Türkiye standartlarında önemli bir gençlik orkestrası halini aldı. Bunun gençlik orkestrası halini almasından daha önemli bir şey bir gelenek yaratmış olmasıydı. Bu gençlik orkestrası ve sanat eğitimi geleneğinin diğer yerel belediyelere de sirayet ettiğini görmeye başladık. Bu bizim için mutluluk vericiydi. Ben de şimdi bir Ataşehirli olarak orkestramızla gurur duyuyorum. Bunu başarmış ekibin parçası olmanın onurunu yaşıyorum.
Her sahneye çıktığımızda o hissettiğim enerji, müziğin insanları nasıl birleştirdiğini tekrar bana hatırlatıyor. Ve bu çok güzel bir duygu.
Bu orkestrada olmak bana gerçekten çok iyi hissettiriyor. Bu orkestraya gelirken genelde hep neşeli oluyorum.
Sahneye çıktığımızda aslında emeğimizi başka insanlara göstermek beni çok mutlu ediyor. Sanki emeğimizin karşılığını sahnedeki alkışlarla birlikte alıyormuşuz gibi hissediyorum.
Bütün enstrümanlar kendi başına güzel şeyler açığa çıkarabilirken bunu orkestra olarak yapmak tek bir çatı altında birleşip çalmayı, aktarmayı gerektiriyor.
Yurt içi, yurt dışı sayısız konser ve proje imza attık beraber. Hem profesyonel anlamda hem de kurduğum arkadaşlıklar olsun, buradaki samimi yapı dolayısıyla kişisel anlamda da çok geliştiğimi hissediyorum.
Müzik hem birleştirici hem de üretken bir kafanın oluşması için çok önemli bir şey bence. O yüzden Ataşehir Belediyesi Gençlik Senfoni Orkestrası'na hepinizi bekliyorum diyebilirim.
Hala müziğin, sanatın ekonomik durum ne olursa olsun bir umut olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bu projeyi uzaktan yakından fark etmez neresinden temas edersem edeyim çok seviyorum.